I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle herkese iyi bayramlar. Bugün Clint oynuyorum. Yani rahat videosunu çekebileceğim bir kahraman oynamak istedim. Çünkü biliyorsunuz bayram gezmeleri falan filan. İnsan yoğun oluyor bayağı bir. O yüzden rahatlıkla video çekebileceğim Clint aldım. Çok rahat bir şekilde karşı takımı doğrayabilirim. Şöyle bir bakınca ormana Helcurt almışlar. İlhamlı bir Zilong var. Karşımda bu sefer bariyerli bir Moskova olacak. Yani şaşırtıyor beni. İlhamlı bir Moskova beklerken bariyerli bir Moskova çıktı. İlginç. Trade'lerin hepsini ben kazanacağım kankam.
Drop your weapon and answer.
İlhamın olmadığı için. Sen bir tık ilham girseydin sıkıntı olmazdı ama ilhamın yok. Girme benimle trade'e.
Justice prevails.
Şimdi bu buraya kıyıya yaklaşacak.
Do I even have to repeat that?
Ben onu kıtlayacağım. Gel bakalım, ben avımı sabırla beklerim kardeşim. Şimdi düz vuruş değil, direkt şöyle yaparsak.
Do what the folks do, just
Bir tane de onu vurduk, güzel. Şimdi dikkat çektim de Selena buraya geliyor.
listen to your sheriff, boy.
Şöyle hafiften biz bir geri yanaşalım. Acaba nereden sallar? Aa, sallamıyor. Tamam. Burada olabilir hala Moskova.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Gittiğimi sanabilir. Ama gitmiş büyük ihtimalle. Tamam, buraları hızlıca alalım. Acaba bu maç böyle farklı bir build mi çıksak arkadaşlar?
Don't panic. Clint on the way.
Deneyelim mi? Bak gerçekten. Full kritik kasalım mı? Hadi bakalım. Full kritik kardeşim. Önce Vahşi Savaşçının öfkesi alacağım. Sonra Phantom alacağım.
Try to outrun my bullets.
Sonrasında ne alırız? Fırtına alırız. Zaten 3 tane kritik item'ı var. Yani döneriz onları. 3 tane kritik item ile başlarız. Zaten belki de maç biter o zamana kadar. Üçünü çıktıktan sonra. Bakalım nasıl olacak. Hızlı hızlı vururuz. Hem de iyi bir kritik atarız. Öyle farklı challenge tarzı bir şey olur, anladın mı? Tadı çıkar.
Justice has long arms.
Kanka çok acele ettin. O buraya Q atacaktı.
I've got a bullet with your name on it.
Kardeşim korkma, oyna. Bak korkma diyorum, oyna diyorum. Başka bir şey demiyorum. Oyna baboş.
Just a lonely man on this desert.
Falsolu gidiyor bunun da kancası. Bu da bizden ya. Kanca dümdüz gitmiyor. Sola doğru kayıyor.
Karşı takım öne geçiyor bak. Ufak bir, hatta bir K'lık farm farkı açmışlar takım geneli olarak. Biz de bir de challenge yapacağız. Bakalım nasıl seçeceğiz öyle. Yani normalde bitmeyen savaş olmadan Clint'in işi biraz yaş. Bitmeyen savaşla bir meşhur bir çar bu. Ama kemer falan yine alabiliriz. Sadece kritik itemlarını bir almamız gerekiyor. Onları bir alalım, ondan sonra duruma göre bir durum değerlendirmesi, peşine gereken itemlar. O 3 kahramanı, pardon 3 item'ı bir alacağız.
You girls and your like me. You can't blame 'em for that.
Keşke vursam be biraz.
I've got a bullet with your name on
Biraz vursan da kessek adamı. Şu farm alayım da.
it.
Selena'yı çekti gördüm. Ama kesmelisin ya. Bizim Valentina niye böyle kankam? Kes daha, adam çekiyor işte, önüne sunuyor. Atla atla, korkma atla. Oy oy. Kendim gibi oynayan insanları bulsam böyle dişimi kıracağım ya. Kendimi keseceğim ya. Ya moruk elindeki Roger ya. Korkma atla. Uç yırt adamı, bir Q atacaksın Moskova, sekeceksin oradan diğerlerine.
Long arms.
Allah Allah. Bedava öldük ha orada. Yapacakları bir agresif yani. Şuna bak, bir kayga çık fark attı adam bana. Bilemiyorum ya. Ne desem boş. Yani Roger'la şu rakibe şu şekilde başlamak birazcık yetenek ister.
Busy finding a place to hide.
Ters yetenek ister. Şuralarda bir yerlerde Moskova var. Duvara vurabilir beni. Şu an farmı da var. Challenge yapıyor olmasam var ya kırardım belinizi de.
You girl.
Nice. Her türlü bel kırılır. Her türlü adam yok edilir. Şuradan bir tane fantom alalım şimdi.
Just a lonely man on his way in the desert.
Nerede olabilirler diye bakıyorum. Artık ölmek istemiyorum şu andan sonra.
Drop your weapon and hands up.
Vallahi buradan iyi paça yırttık. Ben size söyleyeyim. Ben buradan kaçarım. Bunları kule altı girseler Selena stun tutturamasa bile keserler. O yüzden dümdüz koşacağız.
Try to outrun my bullets.
Ben de şimdi farm 3600. Bak taşırım ben bu maçı. Sıkıntı yok baboş. Ben maçı taşırım. Yeter ki takım ölmesin.
Justice served.
3 kişisiniz. Kesersiniz.
Justice.
İşte bu. Şimdi bir bitmeyen savaş olacaktı bende. Peşine de bir kemer. Hadi bakayım. Hepsini çat çat keserdik.
Sheriff. Justice served. Justice served.
Uç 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 uç. Hah, hah. Yırt onları, yırt. Yırt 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 yırt.
Justice served.
Bakalım Franco çekebilirse şu an birine.
Just a lonely man on his way in the desert.
Adam çeksen daha çok işimize yarar. Şu an buff çekme davasını geçtik. Bize adam lazım adam. Kardeşim kan lazım. Kan.
Few girls can resist a gunslinger like me. You can't blame 'em for that.
Kim nerede oğlum, göremiyoruz ki bir şey. Helal lan.
Do what the folks do, Z.
Anlıyorum. Mide farm geliyordu. Burayı tutalım da.
Served. Justice served. <laughs> Busy finding.
Şu farmı da alsam güzel olacak. Benim build'i gören var ya şu an güler ha. Yemin ederim ağzıyla değil başka yerleriyle gülerler benim şu an build'e. O kadar saçma bir build kasıyorum ki şu an. Birazdan vurmaya başlar. Etkisini gösterir ama Clint'in normal build'ini bilenler bu build'i görünce birazcık dışlar yani.
Drop your weapon and hands up.
O build ne lan derler. Ama bakalım. Belki ters etki yapar. Böyle çat çat vururum 3K kritik.
Try to outrun my bullets.
Geliyorum. Franco çekersen.
Justice served. Justice served.
Şimdi babuş 5800 farm.
Justice has long arms.
Bir şeyler yapmalıyız. Oynamalısınız.
I've got a bullet with your name on it.
Oyna kardeşim.
Ne ölmez bir şeysin sen ya. Bak gider ayak beni de götürecek ha. Güzel. O ne abi? Yat bakayım aşağı. Güzel. Şimdi arkadaşlar bütün kritik itemlarını bitirdik. Bak hele ya. Ya bir ağız tadıyla bir base atalım kardeşim. Sakin ya. Sakin. Relax.
Don't panic. Clint on the way.
Şöyle bir hareket hızı, saldırı hızı testi yapalım. Gayet güzel. Saldırı hızımız var. Çat çat vururum şimdi. Mesela Franco çekecek ya. Bir düz vuruş yaparız bakalım şöyle. Kaç kaç vuracağız. Çünkü 3 tane kritik item'ı bitirdim ve şu an düz vuruşlarım deli gibi vuracak. Yani bunu gidip Rafael'e bile çıksam, Estes'e bile çıksam vurur.
Try to outrun my bullet.
Bak adamın etrafını Mevlana kıskacını aldık. Baksana abi ocak söndürüyor. Çok güzel abi, süper vuruyorum ha. Bir tane zırt delme lazım yalnız. Ah bir çekseydim var ya.
Do what the folks do, Bishop.
Geliyoruz, geliyoruz. Yoldayız hocam. Az kaldı. Buralarda bir yerlerde olabilir.
Few girls can resist a gunslinger like me. You can't blame 'em for that.
Yukarı gitmiş. Ne almış o? Midas artı Phantom almış. Onlar dert değil de.
I've got a bullet. Justice served.
Ah çok güzel vuruyorum. Çok tatlı hasarımız var. Çok güzel. Oynayabiliriz kardeşim.
Don't panic. Clint is on the way.
Bak burada biri olabilir. Zırt delme bitince ya bitmeyen savaş ya da kemer alacağım. Oyna kardeşim. Neredesin? Nereye gelmiş olabilirsin? Çok iyi. Harika vuruyorum hocam. Delirtiyorum adamı, çıldırtıyorum. Bu slow ne? 12 olsaydı keşke be. Girdi artık, çıkmaz ki. Baksana bir K bir K. Çat çat tarıyoruz yani şu an. Anlıyorum kardeşim. Ya 100 yılda bir gerçekleşebilecek bir olayı şu an gerçekleştirdin.
Onu bari keseyim dedim. Kankacım yani düz vuruşla Lord çaldırmak nasıl bir duygu acaba? Yarın bir gün tatmak isterim. Merak ediyorum yani nasıl bir duygu olduğunu. Rogers'ın, ormancısın. Ve karşı Moskov yani gelip sadece bir düz vuruşla Lord'u çalıyor. Karşı ormancıya orman kaçırmanı anlayabilirim. Pençe kaçırmanı anlayabilirim de. Ormancı oynayıp karşı nişancıya düz vuruşla Lord çaldırmanı pek anlayamam. O biraz garip işte. Neyse.
Justice prevails. Do I even have to repeat that?
Her zaman dediğimiz gibi sağlık olsun. Birazcık geri çıkın da. Kanka yok ya. Ne diyeyim ki? Kemer alalım bari. Herif çok vuruyor. Şu an bir bitmeyen savaş olsaydı, yani umutsuz bitmeyen savaş, zırt delme, böyle iyi bir becerilerle vururduk. Şu an düz vuruş build'i yaptık. Onu test ediyoruz. Ya taşıttıracak ya kaybettirecek.
Drop the weapon, hands up.
Kemerle en azından bir tık savunma artı slow atacağız.
Try to outrun my bullets.
Çok güzel. Bak dümdüz vurduğum zaman çok etkili vuruşlar atıyorum. Skill'le o kadar etkili olmuyor. Düz vuruşlarım çok etkili şu an. Full düz vurmalıyım bence.
Listen to your sheriff, boy.
Aşağıda Kaja vs Zilong. Saldır hocam, geldik.
Don't panic. Clint is on the way.
Şimdi üstüme Helkurt falan atlar. Çarp falan da atıyor üstüme. Kaçamıyorum hiç. 10k farmımız var. Kemerin de bitmesine bir 800 civarı gold lazım. Şunu bak şurada kesebilirsek onu bunu hiç fark etmez. Şu an bir kişi eksikler çünkü. Solo kill atmamız lazım şu an.
I'll make sure justice is served today. Justice
Kanka nerede?
Mega kill!
Güzelsin.
Our inhibitor turret is under attack.
Smite attı gene o adama. Lord'a girsek çaldırırmış gibi bir hissiyat verdi bana ama.
Just Do I even have to repeat that?
Attack the Lord.
Drop your weapon and hands up.
Battle spell in cooldown.
Pençen yok biliyorum da gelecek ama.
Request backup.
Just a lonely man on his way in the desert.
Ya lütfen çaldırma bunu.
The enemy has slain Lord.
Hocam. Yani
Early retire.
kanka çaldırma artık ya. Oho.
Our inhibitor turret is under attack.
Kemer biter Lord gelene kadar. Şu an satmayın bari.
Initiate
Geriden geriden savunuruz onu Valentina'yla. Kardeşim adam sana görüş verdi. Valentina gitti görüşledi orayı. Her kurt yani ulti basıp elbet gelecek.
turret is under
Çaldırmaman lazım.
You girls can resist a gunslinger like me.
O durumda Lord'u bizim almamız lazımdı.
Double kill.
Çok güzel. Oyna midden. Oyna midden. Şu an saldırı hızım ve kritiğim var. Bitiririm oyunu. Bak düz vuruşlar çok etkili. Sıkıntı yok. Bu arada bunu biri tanklaması lazım. Yoksa bitmez. Tanklamanız lazım.
Your team destroyed a turret.
Oğlum niye tanklamıyorsunuz?
Your team
Tankla! Bitti, bitti, bitti. Güzel. Tanklamıyorlar ya minyonu. Güzeldi. Ya böyle farklı şeyler yapmak hoşuma gidiyor arkadaşlar. Nasıl desem. 5 yıldır oynuyorum bu oyunu. Sezon 1'den beri oynuyorum. Yani yapılabilecek bütün başarıları yaptım. Sadece bu oyundaki yapmadığım tek başarı ekiple girip Global 1, Global 2, Global 3 tarzında bir başarım olmadı.
Çünkü herkesle anlaşabilen insan değilim. Birazcık karaktere fazla önem veriyorum. Ya bu oyunun bazı insanlar da ona çok önem vermiyor. Oyuna daha çok önem veriyor. Toksik ve karaktersiz insanlarla 5 gireceğime her daim solo girerim kafasındaydım. Ne yaptıysam da tek başıma yaptım. Zaten solo girerek yaptım. Olabilecek çoğu başarıyı elde ettim. Hala da elde etmeye devam ediyorum. Boş durmuyorum hiç. Ama böyle normal sıradanlık beni bozuyor. Sıradan olamam ben. Yani Clint'e AD kasıyorlarsa ben gideceğim AP kasacağım. Meselası bak, örnek yapacağımdan değil. Sadece örnek. Farklı bir açıdan bakıyorum. Yani gördüğün gibi %34 hasar. Kritik kastım baboş. Şimdi buna ne alırsın? Bitmeyen savaş, umutsuzluk, cart curt. Ben de aldım Vahşi Savaş'ın öfkesi, Phantom, Fırtına. Alınmayacak şeyleri aldım. Kritik kastım. 9-4-10 oynadım. Yani nasıl oynadığın önemli. Ne oynadığın değil, ne aldığın değil, ne girdiğin değil. Nasıl oynadığın önemli. Her zaman bu önemli baboş. Dikkatli oynayacaksın, dikkatli oyun çıkaracaksın. Herkesin eline koluna sağlık dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi.